Fake Speedrun'cıların Yaptıkları speedrun başlıyor. Arkadaşlar, şöyle bir süremize başlayalım. Evet, başladık. Hemen bir evin yanına doğdum. Koş koş koş, içeri girmem gerekiyor. Ve hiçbir şey yok. Diğer eve bakayım. Bir sandık. O içinden çok güzel aletler çıktı. Al. Ah! Git buradan. Git git buradan git. İşte bu. Oh, zırhlara bak. Artık çok güzel. Asla ölmeyeceğiz. Çevikli koku bile var. Evet, çok iyi. Blok, ender gözü ve ender incisi, ender gözü ve obsidyen ve çakmak taşı ve biraz da netherite külçesi. Çok güzel. Şimdi oyunu bitirmeye hazırız. Zombiler artık hiçbir şey. Elime keskinlik 5 kılıç var. Biraz hayvan bulmam gerek. Sen artık hiçbir şeysin zombi. Ama yine çok gruplu geliyorlar. Sen ne yapıyorsun burada? Beni öldüremezsiniz. Ama bana yemek gerekiyor. Yemek, yemek. Ha gayret. Ne kadar hızlısın. Ah, öleceğim. Kaç. Sen ne yapıyorsun burada? İçeri gir. İşte yemek. Ama yemeğim yine çok az veriyor. Kocaman bir turta. Sen ne yapıyorsun? Orada. Zombi beyler. Beyler ne yapıyorsunuz? Parti mi var orada?
Buraya gelmek yasak. Ama dur, biz speedrun'daydık. Bizim buradan kaçmamız gerekiyor. At önden gözünü. Nereye gitti? Ya bir gelme. İşte. İşte o tarafa gidiyor. Aha. Artık sizden kurtulmak istiyorum gıcık şeyler. Tamam. Gelmeyin işte ya. Oh, tıkıldım. Tabii ki game moda asla geçmedim. Bu sadece bir şanstı bu aletler. Kim vuruyor bana? Ben galiba öleceğim. Bu kadar güçlü aletlerim olmasına rağmen. Bu yatak, bir yatak. Yatak. Yok. Bana tek gereken bir tane yatak. Yatak, yatak.
Ama benim gitmem gerek. Bay bay köy. Çok azaldı. Açlığım. Karnım çok aç. Koyun gel buraya, koşamıyorum ki. Ya gel buraya. Sadece bir tane mi? Gerçekten mi? İşte bu. Yemek buldum. Hayır. Ah. Burası mı? Ne? Ah. Büyük patlıyor. Ama az önce ne patladı acaba? Bu speedrun doğru gitmiyor. Hayır. Ya. Speedrun'ı çok kötü bitti. O kadar hile bile hiçbir işe yaramadı. Bir daha Minecraft oynamayacağım.